Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Yeni bir arızamız daha var. Videolarda hep soruyorsunuz. Ee, ötme sesleriyle alakalı. Burada debriyaja basınca ötme geliyor. Ee, önceki aşağıdaki videolarda ise debriyaja basınca ses kesiliyordu. Bunda ise aksine debriyaja basınca e, ses yapıyor. Hadi bakalım nasıl yapıyor? Arabamızı çalıştıralım. Beraber sesimizi dinleyelim. Çalıştır. Bas debriyaja. Bırak. Bas. Bırak. Arkadaşlar duyduğunuz sesi tekrar ediyorum. Tekrar dinlemeniz için, duyamayanlar için. Debriyaja bas. Bırak. Bas. Bırak. Stop et. Sesi duydunuz arkadaşlar. Ee, burada hangi parça bozulmuş? Şimdi sökeceğiz. Söküm aşamasını da size her zamanki gibi göstereceğim. Ee, parçayı kendiniz göreceksiniz. Taktıktan sonra da sesin gittiğini de göreceksiniz. Hadi sökmeye geçiyoruz.
Arkadaşlar şimdi videonun başında debriyaja basınca ses geliyordu hatırlıyorsanız eğer. Şimdi ilk önce ben size debriyajın sistemini göstereyim. Mekanizması. Şurası bizim debriyajımız. Burada merkez var. Hidrolik merkez. Biz yukarıdan debriyaja bastığımız zaman merkez buradan çatalı ileri doğru itiyor. Çatalı ileri doğru itiyor. Ne oluyor o zaman ileri doğru ittiği zaman arkadaşlar? Çatalı ileri doğru ittiği zaman bu bilyayı ileri doğru itmiş oluyor. O zaman bu bilyaya yük biniyor. Bu bilyaya. Bu bilyayı ileri doğru ittiği zaman bilye nereye geliyor? Şöyle bakalım. Bilye buraya geliyor. Böyle bu şekilde. Buraya geliyor. Buradan baskıyı ileri doğru itiyor. Aşağıda bir baskı balata çalışma e, videosu var. Onu yukarıya bırakıyorum. Oradan baskının bastıkça debriyajı nasıl ileri ittiğini görürsünüz net bir şekilde. Şimdi bu videoyu e, burada baskıyı ileri iterken ne oluyor? İster istemez burada yayları bastırdığı için buna bir yük biniyor. Yük bindiği için de dinleyin. Bu tabi motorun devriyle beraber döndüğü zaman ne oluyor arkadaşlar? Ses oluyor. Bıraktığın zaman bunun üstündeki yük kalkıyor, ses kesiliyor. Yani debriyaja bastığımızda ses var ise bu parça bozuk. Debriyaja bastığımızda ses yok ise o zaman şanzımanın içine giriyoruz. Bu içerideki bilyalar arkaya doğru açtığımız zaman hangileri bozuksa duruma göre onu değiştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi biz bu bilyayı değiştireceğiz. Baskı balta gördüğünüz gibi oyulmuş. Onu da göstereyim ben size. Şuraları görüyorsunuz oyulmuş. Evet. Oralar oyulduğu için kavramanın e, mukavemeti çalışması o da değişiyor. Şimdi biz burada tek olarak bilyayı değiştirmeyeceğiz tabi haliyle. Açılmışken baskı baltayı ikisini beraber set olarak değiştireceğiz. Bunları değiştirdikten sonra toplarken de beraber toplayacağız. Bitiminde de debriyaja tekrar basacağız. Sesi dinleyeceğiz. Şimdi montaja geçiyoruz.
Arkadaşlar şimdi debriyajı değiştirdik, gördünüz. Sesi dinleyeceğiz. Debriyaja basınca sesi var mı yok mu? Debriyaja bas. Bırak. Bas. Bırak. Bas. Gördüğünüz kaybolmuş arkadaşlar. Bu videomda anlatacaklarım buraya kadar arkadaşlar. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.